Türk siyasetinin ilkeli lideri Türkmen Bey'imiz. Sefalar getirdiniz.
Tekirdağ'da hayat mücadelesi veren tüm vatandaşlarımı selamların en güzeliyle selamlıyorum. Aziz vatanın her zerresi, her yöresi şehit kanlarıyla sulanmış, nice kahramanlık ve fedakarlıklarla milli varlığımız, milli devletimiz tarihin mizan defterine tescil ve teyin edilmiştir. Muhterem vatandaşlarım, değerli dava arkadaşlarım, Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni yüzyılı Türk tarihinin hatıra, birikim ve mirasıyla rotasını çizecektir. Türk ve Türkiye yüzyılı Türk milletinin yüksek vasfının, muhteşem kültür hazinesinin, kardeşlik ve kader ortaklığının mükafatı ve metiyesi olacaktır. Türkiye parmak sallanarak hizaya sokulacak bir ülke değildir. Türkiye kafa kola alınacak bir ülke değildir. Türkiye onun bunun dayatma ve yaptırım tehditleriyle duruşundan taviz verecek bir ülke de değildir. Cumhuriyetin bekası, devletin ve milletin izzeti nefsi her türlü yabancı tesirine ve işbirlikçi telkinine karşı mutlak surette müdafaa edilecektir. Soruyorum sizlere, bu milli müdafaa ve mücadele seferberliğinde beraber miyiz? Türkiye'nin Cumhuriyet'in 100. yıl dönümünü kundaklamak isteyen iç ve dış ihanet cephesini hayal kırıklığına uğratacak mıyız? Küresel oyunlara, habis senaryolara, milli huzur ve güvenliğimizi tehlikeye atan siyasi, ekonomik ve diplomatik ablukalara karşı duracak mıyız? Tekirdağ evet diyorsa bu zillet cephesi nesine güveniyor? Türkiye düşmanlarıyla el birliği, güç birliği, hedef birliği yapmanın büyük bir vebal olduğunu anlamaları için daha nasıl bir hasar ve hüsranın olmasını bekliyorlar. Bu kadar vahim bir ayıbı nasıl hazmedecekler? Bunu akıllarından nasıl geçirecekler?
Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği yabancı başkentlerde belirlenemez. Zillet İttifakı ne yaparsa yapsın, milli yükselişimizi durdurmaya güç yetiremeyecektir. Lider ülke Türkiye hedefinin nişanesi olan Türk ve Türkiye yüzyılı vizyonu yayından çıkmış ok gibidir, menziline doğru süratle ilerlemektedir. Bu meydanda toplanmış kardeşlerime açık açık soruyorum. Cevabınızdaki heybete şahit olmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesini bozmak amacıyla bir masa etrafında toplanmış zillet partilerine Tekirdağ'ın kararını gösterecek misiniz? Türkiye'yi zalimlerin yemek menüsü yapmak için sıraya girmiş müflis siyasetçilere karşı koyacak mısınız? Zulme sesini çıkarmayan, terörizme itiraz etmeyen Zillet İttifakı'na Türk milletinin tarihten süzülüp gelen güçlü idaresini, iradesini gösterecek misiniz? Hepsinin yüzüne bizim adayımız belli, kararımız net diyecek misiniz? Elbette Cumhur İttifakı'yla Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy verecek misiniz? Tekirdağ'ın bu duruşu, milletimizin bu hissiyatı var olduğu müddetçe Türkiye Cumhuriyeti sonsuzluğun ufkunda kutup yıldızı gibi parlayacaktır. Hiçbir menfur zihniyet gelecek umutlarımızı zedelemeyecektir. 14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği genel seçimlerine az bir süre kala Zillet İttifakı'nın adayı hala ortada yoktur. Bunlar adaysız ve akılsız şekilde siyasi arenada dolaşmaktadır. Aziz milletimin bunların kaç kilo ettiğini bilmektedir. Kazanacak aday açmazı zillet partilerini birbirine düşürmüştür. Kılıçdaroğlu 13 Şubat'ta Cumhurbaşkanı adayını açıklayacağız derken İP'in sözcüleri aynı görüş ve kanaatte değildir. İP'in bir yöneticisi partisi adına demiş ki biz onay makamı değiliz. 13 Şubat'a kadar aday nasıl, hangi yöntemle belirlenecek, süreç nasıl gelişecek hiçbir bilgimiz yoktur.
İP CHP'ye kazan kaldırmıştır. Bunların birbirlerinden daha haberleri yoktur. Açıkça görülüyor ki altılı masa ortadan çatlamıştır. Her birisi sağa sola savrulmuştur. Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı hususunda yoğun bir karmaşa ve kutuplaşma masaya hakim olmuştur. Altılı masa henüz kendi arasında anlaşmaktan ve uzlaşmaktan mahrumdur. Lobiler, kulisler, kazan gibi kaynatılan dedikodular, karşılıklı resleşmeler, kara kampanyalar zilletin korkusunu ayan beyan deşifre etmiştir. Altılı masaya oturan her parti başkanına soruyorum. Cumhurbaşkanı adayınızı ne zaman ilan edeceksiniz? Daha neyi bekliyorsunuz? Hangi zamanı kolluyorsunuz? Kimlerin talimatını gözlüyorsunuz? Millete rağmen milleti yok sayarak nereye ulaşacağınızı zannediyorsunuz? 2023 yılında yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimlerini, Türk milletinin karar anı, Türk tarihinin yol ağzı, Cumhuriyet'in yeni yüzyıla demokratik sözleşmesidir. Zillet İttifakı kavga ede dursun, Cumhur İttifakı olarak seçimlere giden süreçte adayımız belli, kararımız nettir. Karar verdik, mutlaka takip ve temin edeceğiz. Cumhur İttifakı olarak beraberliğimizi sonuna kadar koruyacağız.